Merhaba, ben Ata Kahraman Çamlıoğlu, 9 yaşındayım. Albaraka Türk Katılım Bankası ve Podkids işbirliğinde hayata geçirilen Girişimci Çocuk Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün yanımda Fatih Parmaksız var. Kendisine finans hakkında merak ettiklerimi soracağım. Hoş geldiniz Fatih Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Ata. Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. O zaman ilk sorumla başlıyorum.
Başlayalım bakalım.
AlbarakaTech Global ne iş yapar?
Aslında AlbarakaTech Global yazılım çözümleri üreten bir teknoloji şirketi. Şirketimizin ana odağında bankacılık ve finans sektörü var. Yani müşterilerimiz daha çok bu sektör. Dolayısıyla bu sektörün uçtan uca bütün yazılım ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz.
Peki Albaraka ne demek?
Albaraka bereket demek. Arapça bir kelime, anlamı bereket.
Peki bereket nedir?
Bereket çok sihirli bir şey aslında Ata. Neden biliyor musun? Çünkü bereket elinde var olan bir şeyin para olmak zorunda değil. Sana yetmesinden de öte artması, çoğalması, bollaşması ve en önemlisi seni mutlu etmesi demek. Kulağa çok sihirli geliyor bence. Bir şeyler var ve kendi kendine artıyor, çoğalıyor ve seni mutlu ediyor.
Evet.
Süper. Ama bu sihiri açmanın bir yolu var. Bir sır var. O sihiri ortaya çıkarmanın bir yolu. Ne biliyor musun? Paylaşmak. Bereket paylaşmakla olan bir şey. Paranı, zamanını, sevgini, bilgini paylaştıkça bereketlenir, artar, bollaşır. En önemlisi seni mutlu eder.
Peki bereket herkes için mümkün mü?
Tabii ki mümkün. Paylaşmayı bilen o sihrin kapağını açar ve büyü ortaya çıkar.
Herkesin finansal olarak özgür olması mümkün mü?
Şimdi önce finansal özgürlük nedir? İstersen onu biraz konuşalım mı?
Olur.
Önce ne olmadığını konuşalım. Finansal özgürlük aslında çok paranın olması, çuvallar dolu paran, istediğin her şeyi yapabiliyorsun demek değil. Finansal özgürlük senin hayattan ne beklediğin, seni ne mutlu ediyor, buna ulaşmanla alakalı bir şey. Hayatta yapmak istediğin şeyler vardır. Bunlarla alakalı para mevzularının, maddi konuların seni endişelendirmiyor, sana engel olmuyor olması durumudur. Ya da bunun tam tersini düşünebiliriz. Yapmak istemediğin şeyler var hayatta ama sadece para yüzünden onları yapmak zorunda kalmıyor olmandır. Şimdi herkes finansal özgürlüğe kavuşabilir mi? Şöyle düşünmek lazım. Öncelikle herkesi hayatta mutlu eden şeyler farklı. Biraz mutlulukla ilişkilendiriyorum aslında bunu. Mesela sinemaya gitmeyi sever misin Ata?
Evet.
Seni mutlu eder değil mi? Kimisi tiyatroya gitmeyi sever, o onu mutlu eder. Kimisi konsere gitmeyi sever, coşkuyla şarkılar söylemeyi, dans etmeyi sever. Bu onu mutlu eder değil mi? Herkesin hayattaki istekleri, hedefleri ve onları mutlu edecek şeyler birbirinden farklı. Dolayısıyla finansal özgürlük bu isteklere ulaşmamız için Konuların bizim aramızda bir engel olmasından çıkması demek. İstekler farklı olunca o hedeflere ulaşmaya giden yol da biraz farklılaşabilir. Bazıları biraz daha zamana ihtiyaç duyar, daha sabır gerektirir. Bazıları daha kolay ulaşabilir bu finansal özgürlüğe. Ama önce ve önce ne istediğini bilmeli, hedeflerinin, seni mutlu eden şeylerin ne olduğunu bilmen ve bu yolda akıllıca yürümen gerekir.
9 yaşındaki bir çocuğa finansal özgürlüğünü kazanması için ne tür tavsiyelerde bulunursunuz?
<chuckles> Güzel soru Ata. Şimdi öncelikle iki tane kural var. Bunları önce hiçbir zaman unutmamalıyız. 9 yaşında ya da benim gibi 40 yaşında olman fark etmez. Çok paran olması ya da az paran olması da fark etmez. Herkes ama herkes için temel iki tane kural var bence. Cimrilik ve israf. Bir kere bu ikisinden kaçınmak gerekiyor bence. Cimrilik nedir? Cimrilik şu demek aslında. Elindeki her şeyi yine sadece para gibi düşünmene gerek yok. Sadece ve sadece kendine saklaman, biriktirmen, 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 asla paylaşmaman demek. İsraf ne demek? İsraf da ihtiyacın olduğundan fazlasını gereksiz yere harcamak da harcamak. Bu da yanlış. Bu iki kuralı unutmadan sana bir tavsiyede bulunayım mı? 9 yaşındaki bir çocuk. Muhtemelen senin gelirin harçlıklarından oluşuyor değil mi?
Evet.
Baban mı veriyor, annem mi veriyor harçlıkları?
İkisi de veriyor.
Bence Ata harçlığını 3 parçaya bölmeli. Bir bölümünü kendi isteklerin için harcamalısın ama israf etmeden. Bir bölümünü biriktirmelisin. Neden biriktirmelisin biliyor musun? 2 tane sebebi var. Birincisi, her zaman gelirlerimiz düzenli olarak olmayabilir. Bazen kesintiye uğrayabilir. Böyle durumlar için hazırlıklı olmakta fayda var. Hayat sürprizlerle dolu. Bazen de ulaşmak istediğimiz şeyler biraz daha para biriktirmeye gerektirir. Bu durumlar için de biriktirmek gerek ama cimrilik yapmadan. Üçüncü parçası, harçlığımızı üçe böldük ya, birazını harcadık, birazını biriktirdik.
Evet.
Üçüncü parçası ise şunun için. Az önce konuştuk ya, gelirimizin, sahip olduğumuz şeylerin bereketlenmesi, bollanması için ne yapmamız gerekiyordu?
Paylaşmak.
Bravo. Üçüncü parçası da paylaşma. Bence harçlığını 3 parçaya bölüp bu şekilde yönetebilirsin.
API nedir?
Haha, konuyu değiştik. Benim alanıma geldin, uzmanlık alanım. API nedir? Şimdi önce API'nin ne olduğunu anlamak için sana biraz şunu anlatayım. Aslında API şu: bilgisayar programlarının, uygulamaların, yazılımların birbirleriyle konuşma şeklidir. Konuşur mu yazılımlar?
Konuşuyor.
Bence de konuşur. Baya baya konuşurlar. Şimdi bir bilgisayar yazılımı şöyle çalışır Ata. Nasıl insanların bazı yetenekleri vardır. Bilgisayar yazılımlarında yetenekleri var. Ve bu yeteneklerini ona bir mesaj gönderirsin, bir soru sorarsın, o da sana bir cevap. Ama yetenekleri çerçevesi. Ne demek istiyorum? Bir hava durumu uygulaması düşünelim. Hava durumu uygulamasına bugün İstanbul'da trafik nasıl diye sorarsam cevap alabilir miyim?
<chuckles>
Alamam, değil mi? Çünkü onun yeteneklerinde bu yok. Ama bugün İstanbul'da hava nasıl diye sorarsam cevap alırım.
Evet.
Doğru. O zaman bir yazılım bana hangi sorulara cevap verebileceğini, yeteneklerinin ne olduğunu ve bu soruları nasıl sormam gerektiğini söylemesi gerek. İşte bunlara API diyoruz. Biraz daha somut bir örnek vereyim mi? Daha iyi anlayacaksın.
Olur.
Televizyon izlemeyi seviyor musun?
Evet.
Herkes seviyor. Benim çocuklarım da bayılıyor. Peki televizyon nasıl kullanıyoruz Ata? Mesela sesini nasıl açıyoruz?
Kumandayla.
Bravo, süper. Kumanda aslında televizyonun bir API'si olarak düşünebiliriz. Çünkü kumandada televizyonun sahip olduğu fonksiyonlar, yeteneklerle ilgili nasıl kullanacağımı anlatıyor bana.
Mesela biz sesi kısmak istediğimizde basıyoruz ve kumanda televizyonla konuşuyor.
Bravo, tam burasından bahsediyorum işte, süper. Televizyonla konuşmanın bir yolu var ve o yol kumandada doğru tuşa basmak, değil mi? Süper. Peki sana bir soru sorayım Ata. Kumanda bozulursa ne olur?
Kumanda bozulursa doğru komutu alamaz.
Evet, aslında ilginç bir şey oluyor kumandanın bozulması. Televizyon bozulmuyor. Televizyonun fonksiyonları gayet çalışıyor. Hala görüntüyü gösterebilir, filmleri, dizileri oynatabilir, kanal değişebilir ama ben ona ne yapması gerektiğini söyleyemiyorum, değil mi?
Evet.
İşte API'ler de böyle. API'ler olmasaydı bilgisayar programlarını, yazılımları kullanamazdık. Dolayısıyla atıl, bir işe yaramayan bir fonksiyon olarak durmuş olurlar.
Çocukların hayatında API kullandıkları yerler nereler?
Teknolojiyi kullandığın her yer. Telefon, tablet, bilgisayar, televizyon. Aslında farkında olmadan kullandığımız bütün teknolojinin arkasında bu API'ler çalışıyor. Mesela örnek vereyim. YouTube izliyor musun?
İzliyorum.
Mesela YouTube'da en çok izlenen videolar diye bir yer var, değil mi? Bir butona basıyorsun, sana o listeyi getiriyor. Aslında bunun arkasında bir API var. Bu YouTube uygulamasının bir yeteneği, fonksiyonu. O fonksiyonu o API sayesinde çağırıyoruz, kullanıyoruz ve bize en çok izlenen videoları listeleyebiliyor. Böyle düşünebilirsin.
Siz küçükken bir işte çalıştınız mı?
Ben küçükken hep çalıştım Ata. Çalışmadığım hiçbir zamanı hatırlamıyorum. Benim babamın bir dükkanı vardı Urfa'da. Ben Urfalıyım. Çocukluğum Urfa'da geçti. Kıyafet satıyorduk. Orada çırak olarak hep çalıştım. Cumartesi günleri açıktı dükkan. Bütün yazlar boyunca. Hatta biraz büyüdükten sonra mesela ortaokuldayken falan okul çıkışlarından da dükkana gidiyor ve çalışıyordum. Haftalıkla çalışıyordum. Haftalık nedir biliyor musun? Haftalık aslında insanlar aydan aya maaş alıyorlar şimdi genelde. Ama böyle esnaflar dükkanlarda haftalık usulü çalışılır. Cumartesi günleri bana maaşımı veriyorlardı. Haftalık maaşım yani. O yüzden en sevdiğim gün hep cumartesiydi çocukken çünkü haftalığımı alıyordum. Dolayısıyla bence finansal özgürlüğüm vardı çocukken. Para kazanıyordum.
Çılgın bir fintech projem olsa bunu sizinle geliştirebilir miyim?
Tam olarak doğru yerdesin Ata. Çılgın bir fintech projen varsa tabii ki bizimle geliştirebilirsin. Çünkü özellikle benim Albaraka Tech'te şu anda çalıştığım ekip tam olarak bu işi yapıyor. Doğru yere geldin. Tabii fintechlere destek oluyoruz. Bu şekilde projeler yapıyoruz onlarla birlikte. Var mı projen?
Bilmiyorum ama belki olabilir.
Olabilir. Bekleriz her zaman. Birlikte de geliştirebiliriz istersen.
Projem için ne tür destekler sağlayabilirsiniz?
Sen ciddisin. İş ciddiye biniyor Ata. O zaman biraz iş konuşalım.
Olur.
O zaman şöyle biraz düşünelim, bir proje düşünelim, olur mu? Mesela ne olsun? Fintech projesi. Baban harçlıkları aksatıyor mu Ata? Bazen atladığı oluyor mu? Ben bazen unutuyorum biliyor musun çocuklara vermeyi. Bazen de çaktırma ama unutmuş gibi yapıyorum. Burasını inşallah izlemez çocuk. Şimdi şöyle bir projemiz olduğunu düşünelim. Babandan düzenli harçlık toplama projesi. Kulağa güzel geliyor. Aslında bunun altında ne var? Babanın hesabından senin hesabına bir para transferi yapmak var. Bankalar bunu zaten yapıyor. Peki fintechler ne yapmış oluyor? Aslında var olan bir hizmeti biraz daha özelleştirip daha hızlı, daha güzel bir şekilde kullanıcılara sunmuş oluyor. Senin de böyle bir projen olsaydı biz sana neler sağlayabilirdik? En önemlisi ne biliyor musun Ata?
Ne?
API'ler sağlar. Çünkü o transferi gerçekleştirmen, o harçlığı babandan gerçekten alabilmen için banka hesaplarına erişmen gerek. Bunu yapabilmen için sana API'ler sağlar. Başka ne olabilirdi? Dedim ya, bizim işimiz bu. Fintechlerle çalışıyoruz. Sadece senin değil, başka birçok kişinin fintech projeleri dinliyoruz. Onlara yardımcı oluyoruz, destek oluyoruz. Dolayısıyla bu konuda bir tecrübemiz var. Bu tecrübeyi seninle paylaşıp aslında fikrini olgunlaştırmanı ve zenginleştirmeni sağlayabiliriz. Başka ne yapabiliriz? Üçüncü olarak yine bu fintechlerle seni de buluşturabiliriz. İnsanların aklına benzer fikirler gelebilir. Bu fikirleri bazen bir araya getirmek, birlikte çalışmak daha verimli ve güzel sonuçlar da çıkarabilir. O yüzden bu üç konuda sana destek olabilirdik.
Kripto paralar da fintech mi?
Haha, kripto paralar da fintech bence. Teknoloji var, finans var, fintech sayılabilir. Ama biraz riskli konular açıkçası kripto. Biraz dijital dünyadaki paralar gibi, mesela dijital bir altın gibi düşünebilirsin kriptoları. Senin elinde fiziksel gerçekten böyle altınların olsa onları nerede saklardın Ata?
Kilitli bir dolap.
Kilitli bir dolapta saklardın değil mi? Mükemmel. İşte kripto paraları da kilitli kilitli yerlerde saklamak gerekir. Ama dijital dünyadaki bu kilitler gerçek dünyadaki kilitlerden biraz daha kolay açılabiliyor. O yüzden çok daha dikkatli olmak, bu konuda riskleri iyi görmek gerekir.
Benim sorularım bu kadardı. Konuğum olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde benim gibi başka bir arkadaşım ilginç bir konuyla mikrofon başında olacak. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.